Amerikan futbolunda quarterback dediğimiz oyun kurucu mevkide oynayan arkadaş takımın lideri konumundadır. Taktikleri sahada takıma anlatan ve koçun verdiği taktiği takımın sahaya yansıtmasını sağlayan oyuncudur. Center'dan, öndeki line oyuncusundan topu snap'le beraber aldığı andan itibaren takımın doğru oyuncusunu topla buluşturmakla mükelleftir. Bu oyuncu koşucu da olabilir, wide receiver denilen kanat oyuncusu da olabilir. Topu elinde son ana kadar tutmalı. Bu esnada üzerine gelen defans oyuncularından korkmamalı, irite olmamalı ve çekinmemelidir. Son derece oyun bilgisi, soğukkanlılık, taktiksel anlamda derinlik, bununla beraber liderlik vasıfları taşımakta olan bu oyuncu skilled position dediğimiz hücum ve savunma bekleri arasında en öncelikli oyuncu konumuna sahiptir. Takımın başarısı oyun kurucunun oyun okuma kabiliyetiyle doğru orantılıdır. Sadece taktiksel beceri olarak değil, fiziksel özellikler olarak da en üst seviyede olması gereken oyunculardan biridir. Çünkü boştaki kanat oyuncusunu gördüğü an topu en hızlı ve en etkili şekilde nokta atışıyla o kanat oyuncusuna ulaştırmak durumundadır. Boşta herhangi bir oyuncu görmediği zaman topla beraber kendisi koşup mesafe kazandırabilecek derecede de esnek, çevik ve hızlı olmalıdır.